Dominik'te yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Kadınlar Dokunulmazlık serisinin ilk oyunu geride kaldı ve Gönüller takımı galibiyetle başladı Kadınlar Dokunulmazlık mücadelelerine. Şimdi tabii üçte sıfırdan sonra birde birle başlamak takıma bir moral kaynağı oldu diyebilirim. Tabii yavaş yavaş oylamaya geçeceğim ama çok da kritik bir düello finali var karşımızda. Bu finalde tabii ki Poyraz'la Volkan arasında olacak. Ve dokunulmazlık oyununun ikincisini yaşamadan önce bizler erkekler düello finalini izleyeceğiz. Ben iki kişinin duygularını öğrenmek istiyorum. Çok da merak ediyorum. Poyraz, seninle başlayayım, Volkan'la bitireyim.
Yani bu Yusuf'la oynadığım oyunda stratejik bir hata yaptım. Odak dağınıklığı yaşadım, konsantrasyon kaybı yaşadım. Yani birkaç gündür böyleydim. Bu da düelloya da sirayet etti. Ee, şimdi çok kritik bir oyuna çıkacağım Volkan abiyle. Yani Volkan abinin de kalitesi ve yeteneği ortada bence. Yani ikinci düellosuna girdi ama Batuhan'la da çok iyi çarpıştı. İlk düellosunda çubuk atışlarının ne kadar iyi olduğunu gösterdi. Kesinlikle çok tehlikeli, tehlikeli bir rakip benim için. Ee, ne atış seçeceğini de aşağı yukarı tahmin edebiliyorum. Onda ne kadar iyi olduğunu da biliyorum. O yüzden benim de kesinlikle yarınki düelloya çok keskin bir şekilde çıkmam lazım. Ee, bu üstümdeki ölü toprağını atmam lazım. Yoksa gerçekten çok zor bir oyun olacak benim için. Ee, bunun farkındayım. Ee, Volkan abiye çok saygı duyuyorum. O yüzden de maça olabildiğince konsantre ve odaklı bir şekilde çıkmaya çalışacağım.
Teşekkür ederim Volkan. Yani ilk dokunulmazlıkta bugün şu kadro olarak son oyununuza çıktınız. İkinci dokunulmazlıkta ikinizden biri olmayacak.
Şimdi bizim oralarda bir laf vardır. İlk elin günahı olmaz derler ama gerçekten bizim bu düello kadrosunun da günahı olmaz. Yani kim elense üzüleceğini zannet, yani üzülmez çünkü erken final bizim için. Ama ee, dedim ya, Batuhan da olsa mücadele ettim. Elimden geleni yaptım ve bu atışın her zaman söylüyorum piridir yani. Ve e, yarın da o amaçla çıkacağım. Poyraz tabii ki de çok iyi bir yarışmacı. Poyraz tam bir survivor zaten. Hani onunla da bu şekilde çarpışarak yenebilirim, yenilebilirim. Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Yenilirsem de mücadele ederek yenilmem gerekiyor. Ya da yenersem de mücadele ederek yenmem gerekiyor. Yani onun için mücadeleyi bırakan bir insan değilim. Ve bu amaçla çıkacağım yarın. Elimden geleni yapacağım. Ee, hayırlısı diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Merakla düello finalini bekliyorum ben de. Ama bu akşam kritik bir oylamamız var. O da Kadınlar Düellosu'nun ilk ismi All Star tarafından belirlenecek. Artık yavaş yavaş oylamaya geçebiliriz. Adem, istersen seninle başlayabiliriz.
Benim güzel Merim, yani hiç yazmak istemiyorum, hiçbiriniz yazmak istemiyorum ama başaramadık. Erkeklerde her şey yolundaydı ama kızlarda nedense olmadı. Umuyorum ki onları yanına alırız ve umuyorum ki bizden hiç kimseye yine bir şey olmaz.
Yağmur.
Zaten dört tane kadınız. Senden başka kim yazacağımı bilemiyorum. Zaten genelde en düşük de sen.
Gerçekten dejavu oluyorum artık her hafta. Ya hayatımda hiç bu kadar yazı yazdığımı hatırlamıyorum. Yani giriyoruz çıkıyoruz işte bir şeyler.
Arkadaşlar oylarınızı kullandınız. İsmi en çok çıkan yarışmacı Kadınlar Haftası'nda ilk düello adayı olacak. Meryem. Meryem. Yağmur. Meryem. Üç Meryem, bir Yağmur oldu. Yağmur. Yağmur. Üç Meryem, üç Yağmur oldu. Yağmur. Dört Yağmur, üç Meryem oldu. Geriye sadece bir oy kaldı. Eğer bu Yağmur çıkarsa Yağmur aday olacak. Meryem çıkarsa oylar eşitlenecek. Yağmur. Böylelikle Kadınlar Düellosu'nun ilk adayı Yağmur oldu. Evet Yağmur, seni dinliyoruz.
Ne diyeceğim bilmiyorum her hafta çünkü klasikleşmiş bir şey oldu bu. Tabii ki performansımdan dolayı arkadaşlarım ismimi yazıyor. Hiçbir kırgınlığım yok kimseye. Sadece bugün gördüm ki düellolar artık gerçekten çok heyecanlı ve çok güçlü kadınlar var burada da. Hepsiyle yarışmaktan da gurur duyuyorum. Orayı da seviyorum. Her zaman söylüyorum, herkes kendi için bir şeyler yapıyor. Yani şu anda artık bu saatten sonra kendi arkadaşlarımla değil, rakip takımdan birileriyle yarışmak istiyorum. O yüzden kalan iki dokunulmazlık için elimizden geleni yapacağız takım olarak.
Çok teşekkür ediyorum Yağmur. Ve bugünlük bu kadar arkadaşlar. Önümüzde çok kritik bir erkekler düello finali var. Poyraz Volkan arasında. Merakla beklediğimiz bir oyun ve acaba Survivor iki bin yirmi beşe Poyraz mı yoksa Volkan mı veda edecek? Bunu öğreneceğiz ve hemen arkasına da Kadınlar Haftası'ndaki Kadınlar Dokunulmazlık serisindeki ikinci dokunulmazlık oyununu oynayacağız. Uzun bir gün oldu. Teşekkür ediyorum iki takıma da. Görüşmek üzere.